Yıl 1876, bir aşk hikayesi uluslararası krize dönüşüyor. Selanik karışıyor, büyük güçler Osmanlı'ya gözdağı veriyor. Ve bu olay Atatürk'ün ailesini doğrudan etkiliyor. Atatürk'ün baba tarafından dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi'dir. Manastır vilayetinin Debre-i Bala sancağına bağlı Kocacık köyünde doğmuş, ardından Selanik'e göçmüştür. 6 Mayıs 1876 tarihinde Avretisarlı bir Bulgar kızı olan Stefana, gönlünü Mustafa adında bir gence kaptırır. Bu sebeple dinini değiştirmek ister. Ancak annesi bu duruma şiddetle karşı çıkar. Kız evlenmek için çarşafa bürünerek gizlice Selanik'e gelir. Anne Maria durumu bölgedeki yakınlarına bildirmiştir. Kızın Selanik'e gelmekte olduğunu önceden haber alan Amerika konsolosluğundan iki kişi ve yaklaşık 150 kadar Bulgar ve Rum kızın üstünü yırtarak onu kaçırır. Olayın şahidi olan Kızıl Hafız Ahmet Efendi ve diğer Müslüman ahali, Müslüman bir kızın zorla kaçırıldığını öne sürerek ayaklanır ve kızı aramaya başlarlar. Valilik önünde toplanan kalabalık, Amerika Selanik konsolosu Lazzaro'yu bu olaydan sorumlu tutar. Ayrılıkçı çetelerin çıkardığı huzursuzluk sebebiyle zaten patlamaya hazır olan Selanik şehri iyice karışmıştır. Tam bu sırada Saati Camii'nde toplanan ahalinin yanına Fransız ve Alman konsolosları gelir. Fransız Jules Moulin ve Alman Eric Abbott halk tarafından esir alınır. Bölgeye gelen vali konsoloslardan kızın geri getirilmesi için Lazzaro'ya haber yollamalarını ister. Ancak Fransız yetkili bu talebi reddeder. Alman konsolos ise bir mektup yazar. Buna rağmen kız geri getirilemez. Birden meydana gelen kargaşada iki konsolosun öldüğü görülür. Tam bu sırada İngiliz konsolos Blount'un gayretleri doğrultusunda kız teslim edilmiştir. Ancak ortada iki ölü vardır. Olay yabancı devletler tarafından işitilince başta Rus elçisi Ignatiev olmak üzere Avrupa elçileri toplantı yapar. İngiliz elçisi yazdığı raporda bu içler acısı olayın kıvılcımını oluşturan karın başını Amerikan konsolosluğundaki birkaç kişi çekmektedir demiş olsa da Osmanlı hedef tahtasına konur. Tanıkların açıklamaları Osmanlı lehine olsa dahi Almanya, Fransa, İngiltere, Rusya, Avusturya, Macaristan ve İtalya'ya ait zırhlı gemiler Osmanlı'ya gözdağı vermek için Selanik limanına gelir. Sultan Abdülaziz, Almanya ve Fransa büyükelçilerine olay hakkında en derin üzüntülerini bildirir ve suçluların en sert şekilde cezalandırılacağını söyler. Neticede 12 kişiye idam cezası, 3 kişiye ömür boyu hapis, 2 kişiye 10 yıl hapis cezası, 1 kişiye 3 yıl ıslahevi cezası, 1 kişiye 3 yıl sürgün, 1 kişiye 1 yıl hapis ve bir oğlana da falaka cezası verilmiştir. Ancak yargılamalar o gün ve sonrasında hep tartışılmıştır. Olayı başlatan Rum ve Bulgar ahali ise yargılanmamıştır. Atatürk'ün dedesinin olayda elebaşı olmamasına rağmen dağa kaçması bu sebeptendir. Kardeşi Makbule Hanım şöyle der: "Büyük babamın adı Ahmet'tir. Bu zat siyasi bir meseleden dolayı memleketten firar etmiş. 7 sene dağlarda dolaşmış, nihayet ölmüş. Bu sebeple kendisine Firari Ahmet Efendi denilmiştir. Anneme mesleğini sorduğum zaman askermiş, Yemen'de hizmetleri varmış."